Gürültü, birbirimizi sevmemek, birbirimizi farklı farklı konularda kabul etmemek. Bugün onun günü değil. Bugün bizim söz konusu vatan diye derdimiz var. Bugün bizim söz konusu diye Zəngəzur kimi konumuz var ki Türkiye ile Azerbaycan'ın arasında karada yolumuzu açalım, kaldıralım. O anlaşmaya imza atanları mecbur bırakalım ki yaptığınız anlaşmanı uygulayacaksınız. O büyük güçler var, onların arkasında dayanan korkmayın, yapmayın, bir şey yapamazlar diyenlere karşı da biz birlikte güç olacağız. Ona göre bizim için Türkiye, bazen deyirlər ki, bana bir gün biri yazmıştı, sen ne kadar Türkiye, Türkiye deyirsən, sana ne Türkiye'den? Ben de bir şiir yazmıştım, Türkiye, Türkiye diye ve orada da yazmıştım, ben zaten buradanım. Benim bütün kanım, canım, bizim hamımız biz eyniyik. Vatanın ha o başı bu başı. Böyle olursa bazen espriyle derim ki Karadenizlilere İstanbul daha uzaktı, biz onlara daha yakınız. Yakın değilik mi? Karadeniz İstanbul'a 12 saate gelir, benim seçim bölgeme 6 saat araba var. Demek ki böyle bir bilinçle oradan Kars'tan, Iğdır'dan Naxçıvan'a 40 dakikaya gidersiniz, 1 saate, 1 saat 20 dakikaya, Ankara'ya 10 saate. Demek ki vatan bilinci mesafe değil. Vatan bilinci başka bir bilinçtir. Ve bizim için burası da Azerbaycan kadar vatanımızdır. Onun ayağına taş dəyəndə bizim canımız yanır. Onun başarısı olanda çocuk gibi sevineriz. Çünkü bu başarının hepimiz olduğuna biliyoruz. Üzüntü acısı da olanda bunun hepsinin hepimiz olduğunu biliyoruz. Bir deprem oldu, biz yıkıldık. O 10 ille beraber biz de yıkıldık. Bizim insanımız kaldı dedim. Azerbaycan'da emekliliğini alamayan insan gidip komşusundan borc alarak emekliliğimi alanda vereceğim. Bura benim gün bugündür, bu emekliliği oraya vermem gerekir bilinciyle. Nasıl ki dede nenelerimiz, çünkü biz bu güzel ülkemiz daha güçlü olsun bilincindeyik.